Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu kez sizlere yeni yapılmakta olan Taksim Camii'nin yağmur sonrası su birikintisinde olan yansımasının time lapse'ini, yani hızlı çekim videosunu paylaşacağım. Canon'un altı yüz D makinesiyle kırk sekiz saniyelik bu video iki saniye aralıklarla çekilen bin dört yüz on sekiz fotoğraf karesinden oluşmaktadır. elli dakikalık bir bekleyişin ürünü olan bu video sonrasında After Effects'le editlenmiş ve render'a alınmıştır. Son olarak kamera arkasında bana eşlik eden sevimli dostlarımızın görülmeye değer meraklı halleri de videoya eklenmiştir. Umarım beğenirsiniz. Allah'a emanet olun.